Merhaba GameStore takipçileri, ben Emircan.
Ben Alperen.
Bugün ananı avradını ne oldu lan?
Ananı sikeyim. Ne oluyor?
<laughs> Bugün sizlerle eee, şey şimdi bir önceki haritamız vardı, tabi artık yok.
<laughs> Hadi bakalım.
Şöyle bir durum oldu. Alperen silmiş oyunu.
<laughs>
<laughs> Fark ettim şimdi. Dur lan, nereye gittin? Yürü yürü. Hızlı ol biraz. Ha. Bu, bu kıyafet ne?
Bana mı dedin?
Soruyorum, bu kıyafet ne?
Bana mı dedin?
Evet, bu kıyafet ne? Pembeli pembeli. Yakışıyor mu sana?
Bana.
Morlu pembeli. Mor mu pembe lan bu? Mor mu pembe mi bu?
Generalim ben.
Dur lan dur oğlum, peşinden gidemiyorum <laughs> salak. Hadi e, şimdi odun oduna başla lan, yürü yürü yürü, akşam olmadan hemen bir şey yapalım. Oo göte bak göte.
<laughs> Amına kodum gitti.
Anam göte. Oh, oha, içinden geçtim. İçinden geçeceğim. Sen orayı yap, ben karşıya gidiyorum bak. Duvan bu hızlı koşuyor değil mi?
Siktir git.
O ne güzel koşuyor ya. Ben bu yeni sürümleri seviyorum ya.
Aynen.
Sevmezdim, seviyorum artık. Maden de varmış bak burada.
Maden mi?
Hmm.
Biliyorsun madenciyim.
Delik deşik buralar. Dur daha değil yalnız ha. Şunu ağaç yapalım, yapalım şimdi. Bir şey soracağım. Şey açık mı? Zombi.
Bilmiyorum bak.
Bakayım bakayım bari. Şimdi ona şeyden bakıyorduk değil mi lan? Geri diyorduk. Options. Ortanın biraz üstünde yapıyorum. Açık. Sende de açık.
İyi.
Şimdi ne yapalım? Ev mi yapalım hem önce?
Ev mi?
Ev mi? Ben de onu şey.
Ev sende.
Ev mi? Ne mi? Geçen e, izlediyse arkadaşlar görmüşler. Evin daha tavanı yoktu. Tavana, tavana.
<laughs>
Ev sende diyor bir de ya. Basamadım zaten.
Ev sende.
Olmuyor. O- oğlum bak önüme çıkma bir anda.
Ev hazır lan işte buraya. Şuraları kapattık mı?
Ana harbiden lan. Dur bakayım. Aa madene giriş de var.
İşte geçici olarak.
Az siktir.
Salak.
Beni çıkar buradan.
Hayır.
Beni çıkar.
Hayır.
Çok karanlık. O ne? O ne?
Ne?
Bir şey düşüyor tepeden.
Acaba ne?
Oğlum korkuyorum. Aa! Daha aşağı düştüm.
Salak. Orada ölüp kalacaksın.
Çok karanlık. Altıma sıçacağım. Nereye gidiyorum lan ben?
<laughs>
Çok karanlık.
Dingil.
Dur. Hop. Bu, bu nereye gidiyoruz lan? Ne ki biz kimiz oğlum?
O sesi çaktırma. <laughs>
<laughs> Ya bunu kıran.
Ben
Ya karnından geliyor. Allah Allah. Oturmuyoruz burada.
gurul gurul ediyor bir şey.
<laughs> Dur. E, buradan gideceğiz. Düşer miyim sizce?
Tabii ki de.
Bence düşmem. Tabii ki düşmem. Bu ne? Aha buradan düşerim. Oğlum ben geldim lan. Ne oluyor? Kim kimi koparıyor?
Neredesin sen?
Bilmiyorum. Sen neredesin? Adın gözüküyor.
Ben yukarıdayım vallahi.
Odun koydum üstüme. Üstüme odun, odun, odun. Üstüme odun.
Sen kendi odun.
Sen adını görüyorum da sen nerelere doğru gittin.
Gitmedim, düştüm. <laughs> Kaç defa diyeceğim.
Baya açılmışsın sen, geri gel.
Çıkacağım şuradan. Çıkacağım. Çık çıktım. Çıktım.
Helal olsun.
Şimdi çıktık. Bir kuzu görsek iyiydi.
Kuzu kuzu me.
O kadar çıktık, adak keselim.
Bin tepeme.
Has, bu ne lan?
Ne?
Abi yer çekimine karşı geliyor arkadaşlar, gördünüz mü?
Onu lan öyle.
Minecraft'ta delirdi ya. Minecraft'ın da şeyi bitmiş. Sen nereye gittin? Çeviriyor mu? Çeviriyor mu buraları?
Hayır. Üf. Sen bana mı güveniyorsun burada?
Ben çeviriyorum. Odundan çeviriyorum.
Al şunu tut.
Ne o?
Al.
Nereye attın? Bir saniye aldım.
Aldın mı?
Kapı yapacağım bir tane. Tamamdır.
Odun lazım bana, odun ver.
on dört tane var. Evi kapatacağım.
Odunla kapatma ya.
Neyle kapatayım? Toprak var elimde. Toprak bitsin de madem. Şuraya kapı kursak. Şunu alayım.
Bana biraz odun at.
on dört tane var elimde.
At biraz.
Arkanda ağaç var. <laughs> Allah Allah.
Kesemeyeceğim şimdi, at.
Oyunu buga soktum. Şu pencere olsun mu lan? Yok lan. Boş ver. Biptiret pencere. Sonra şeyler geliyor.
O kadar at dedim, atmadın yala.
Şuradan çıkıyor mu? Çıkmam be. Şimdi şuraya bir düşüyor insan burada. Ben korkuyorum burada. Ha siktir ya, yine küfrettim.
Yine mi gittin?
Kusura bakmayın arkadaşlar.
Ne küfür amına koyayım.
As oğlum bu ne lan, düşüp duruyor.
Sen kendini o şekilde öleceksin zaten.
Dur dur. Ben eski yolum biliyorum. Ana eski yola taş koymuşlar.
<laughs> Yoluna taş koysalar döneceğim.
Dur. Osurdun mu lan?
Hayır.
Koku geldi.
Ama ne bileyim, kendin osuruyorsun osuruyorsun.
Yok oğlum ben yapmadım.
Ya <laughs> ben yapmadım ya ben.
Çıkmıyor.
Ben mi yaptım?
Sen yaptın, ben mi yaptım?
Allah Allah, deli etme beni. Oha.
Oha ağacın üstüne çıktım.
Çıkış varmış lan burada.
Ve düştüm. Ve canım gitti. Ve bir daha gitti. Aa yiyecek de tükeniyor.
Benim yiyeceğim niye full?
Ben ölüp de mi gelsem acaba? Koştum ben bir ara, biliyor musun? Dur lan. Hala ben nerede olduğumu bilmiyorum. Burası neresi? Sen buradasın. Ben neredeyim?
Ben aşağıdayım.
Tamam gördüm. Şuraya dizeyim ben bunları.
Gözlerinden ana ben şey unuttum.
Ha.
Kılıç mılıç yapaydım bari, zombi çıkar.
Aa. Salak. Tamam lan, oldu bu. Ev hazır. Kapıyı da koyayım şuraya.
Tamam ben ben madene başladım zaten.
Ana üç tane kapı yapmışım yala.
Üç tane kapımı.
Ha.
En sevdiğim.
Kapı koruz artık. Şuraya koyuyorum ben o zaman bir tane. Şuraya koyayım.
Koy artık nereye koyuyorsan.
Koyuyorum.
Ben de sana koyuyorum.
Aynı şey ben şimdi. Kodum.
Neyse.
Ben buradan düşer miyim?
<laughs> Hiç bilmiyorum şu anda.
Başlarım ya. Düş, düşerim ben, ben çıkıyorum buradan.
Neredesin?
Yukarıda evden uğraşıyorum. Uğraşamıyorum. Her yer ağaç. Çıkamıyorum. Çıkıyorum ama çık. Nereye geldik lan biz oğlum? Kim kimi koparıyor?
Ev senin sorumluluğunda.
<laughs> İttirtmeyin şimdi. Çıkamıyorum lan, yukarı çıkamıyorum. Allah'ım.
Yeni yerler keşfediyorum ya.
Oh be, çıktım. Ha ben yukarı çıktım. Adak keseyim artık bir tane.
Adak mı?
Ha.
Kes.
Hop kaçtı.
Artık bizim de bir adamız olsun.
Ev yaptık değil mi o kadar?
<laughs> Evet.
Bir kan uçurmak gerek.
Bir videonun daha sonu.
Kan uçurmak gerek bir.
<laughs> Ne yapmak gerek?
Uçuramıyorum ki. Dur dur.
Sakin, good boy.
Ölsün artık lan. Lan oğlum delirtme, arkama geçiveriyor. Hah be oh. Tamamdır. Kan uçurduk. Ev nerede? Evin de kapısı yok gerçi de daha. Dur lan, ev nerede lan şaka maka? Oo elma buldum. Yerim.
Elma buldum yerim.
Koşu koşu gidiyor bak adam. Of düşüyor yazdım. Ha ev de buradaymış. Şuraya kapıyı da koyayım. Tamamdır. Ev işi tamam.
Ev tamam mı?
Evet ben bölüp geliyorum.
Sen bilirsin.
Canım fullensin ya. Candan şey. Şunları bırakmam lazım. Kutu yap kutu yapıyorum bir tane.
Yap yap, kutu yap, kutu lazım.
Yapamıyorum.
Neden?
Ağaç yok. Ağaç yapayım da. Sen kaya bul bakayım biraz.
Ben şu anda bayağı bir şeyler buluyorum zaten ya.
Şu elimizdeki eşyaları kayadan yapalım.
Bu tünelin sonu yok ha.
Ee, dur, sonu yok mu? Sen nasıl çıkacaksın oğlum? Bak çıkamazsın, bir de geçen bölümde öldün. Eşyalarını aradık. Ayrıca akşam olmuştu. Şeyler çıkmıştı. Örümcekler. Örümceklerin doğduğu yeri bulmuştun.
Aynen ya, örümcek.
Ha.
Şaka gibi örümceklerin doğduğu yeri buldum ya.
Örümcekli imtihan videosu.
Şiş.
İzlemişsinizdir belki ama.
Lan öyle mi koydum sen başını?
Ha?
Öyle mi koydun?
Ha. Öyleydi ama.
Yani doğru bir bakıma.
Ben bunu alır mıyım? Vallahi al- alamadım ya la.
Tamam.
Neyse.
Şimdi sonuna doğru, sonuna kadar geldim. O yüzden metalleri toplaya toplaya gideyim. O daha gelmemişimdir.
Bunu ben niye alamadım? Çubuğa düştüm. Neyse ben bölüp geleyim ben şunları da yapayım. Akşam oluyor zaten. Kendimi zombilerin önüne atacağım.
Çocuğun taktiği ölüp gelmek, var mı böyle bir şey?
Salak sen bilmiyorsun bak. Ölüp gelince şey oluyor.
Ne?
Sen bilmiyorsun işte onu.
İşte bilmiyorum ben, söyle.
Öl, ölüp gelmen lazım.
Can her şey fulleniyor.
Ölüp gelmeden bilemezsin. Tamamdır, şuraya gideyim.
Bir de yemek memek falan bir şey bul da ben yukarıya.
Var var yemek var. Adak kestik oğlum. <laughs> Allah Allah.
Yukarıya çıkınca açlıktan gebereceğim çünkü.
Şunları koyayım, bunu koyayım, bunu koyayım, bunu koyayım. E, pişir, pişirmek lazım eti. Şeyi elmayı.
Olur.
Elmayı koy. Ben gidiyorum.
Git.
Şöyle ilk bulduğum zombiye dalaşacağım. O ne lan?
Ne?
Domuz gelmiş, yavru domuz.
Yavruysa bırak la.
Bıraktım ya hadi. Hadi bıraktım ya lan. Aa, oturamadım.
Bırak la yavrusu.
<clears throat> Dur bakayım. Oğlum ben zombileri tam açmadım herhalde. Ondan zombi yok etrafta.
Yani burada da çıkmıyor.
İyi o zaman. O zaman dans.
Dans.
Şimdi göreceksin dansı.
Asiktir. Desene oğlum baştan.
Aa bir tane daha şey buldum lan. Bunu da öldüreyim mi lan? Bunu da şey koyayım da. Dur kaçma.
Ee,
Kaçma. Kaçma. Beni deli etme. Kaçma oğlum. Adamı deli ediyorsun.
Emircan kolumu siktin amına koyayım. Rahat oynayamıyorum.
Küfretme. Gitme amına koyayım. <laughs> Dur. Olmadı bu. Etme. <laughs>
Çaktırmadan sessiz attım ama. Kokusu <laughs> gelmedi inşallah oraya.
Ya bu ne? Şimdi dur. Şey nerede? Oh be öldürdüm. üç tane çıktı hem. Koş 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 eve koş. Az siktir. Şey geldi.
Ne oldu?
Kaç kaç kaç. Okçu var. Az. iki tane okçu var.
Oğlum bende ne zırh var ne bir şey var zaten.
Koşuyorum koşuyorum eve yetişir miyim?
Beni yakalasalar var ya sikertecekler.
Aç kapıyı aç kapıyı aç kapıyı. Açtım ben. Kapat kapat kapat. Tamamdır.
Ben yavaştan eve doğru dönüyorum ben yavaştan.
Tamam fırın yapmak lazım lan. Taş bul.
Ya sen or, or...
Sen neredesin lan? Adın gözüktü.
Tamam ben de seni görüyorum da bir şuraya da gitmem lazım.
Ben free roam takılıyorum o zaman.
Fırın mırın bir şey yap işte.
Yapamam, daş daş yok. Daş al sen. Gelin lan buraya. En azından şeyleri uzaklaştırayım evden. Veya öldürmeyeyim lan. Öldürmeyeyim lan.
Öldüremezsin.
Adam koşmaz oldu. Can azaldı. Yaklaşamıyorum bile.
Oğlum bak gidiyorsun, ölüp gelme oralarda.
Ölmek istiyorum zaten lan.
Neden?
Öldüm.
Öldün evet.
Can fullendi.
Fullen. Ben bunu öldüreceğim.
Sesler geliyor oğlum buradan.
Ben bunu öldüreceğim oğlum, kafaya taktım. Çiçek aldım sana bir tane.
Çiçek mi?
He.
Ay canım benim.
Evin önüne dikeriz lan.
Ay canım benim, çok kibarsın.
Şunu da mı öldüreyim? Oha, ta nereden sıktı lan?
Nereden sıktı? Okçular var ya bu, bak bu modda okçuları geliştirmişler.
Çok iyi yapmışlar abi. Ben böyle şey görmedim ya.
Hani okçular köpek gibi saldırıyor ve oturtuyor yani.
Ve öldürüyor. Evet, öldürdü.
Evet, gene öldün.
Ben onu öldüreceğim ama bak. Ben onu öldüreceğim lan. Çok pis şey ettim.
Ve <laughs> öldüremedim.
Nereye gitti lan o? Böyle kaçarsın işte. Nereye gitti oğlum o? Şu mu lan? Aa. Ha, ikili sıkıyormuş namussuzlar. Üçlü hatta.
Yok lan abartma amına koyayım o kadar da.
Lan on kişi dalıyorsunuz lan. Ayıp denen bir şey var lan. Ayıp denen bir şey var be. Ayıp denen bir şey var.
Yine mi öldün? Ananı, ananı siktir.
Zombi öldürdü bu sefer. Eşyaları sakın kaybetme.
Öl oğlum.
Dur, sakın kaybetme eşyaları.
Eşyaları kaybetmem. Önüme kumlar.
Aman diyeyim, öl öleyim deme hani eşyaları kaybetme. Oğlum çatır çutur koyuyorlar bak lan, ben böyle şey görüyorum.
Amına koyayım.
Sen beni öldürdün değil mi lan? Kaç kişi geliyor bak.
Siktir. İyi lan. Ananı sikeyim. Ben sıkıştım.
Aferin lan, öldürdüm. Aferin kendime. Nerede lan okçu?
Oğlum. Siktir.
Bip bip.
Ne?
Küfrediyorum şu an.
<laughs> Doğal sansür.
Bip. Ana öldürdüm. Aa, öldürdüm lan. Aa gel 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 gel. Erkek sen gel lan. Tek gelin böyle işte oğlum. Adamın dediği diyorsunuz lan. Öl lan. Ölsen artık lan. Oh be. Ulan hemen düşüyor yemekte ya.
Neredesin? Ha, gördüm.
Zombi avlıyorum. Sen de gel lan. Sen de gel oğlum. Siz kim bok lan? Kim bok siz?
Kim bok ne amına koyayım.
Kim bok? İşte kim boksunuz? Ölmedi. Öl artık. Abartmayın bir şeyde ya. Ölün artık. Sen gel. Gel gel. Pezevenk gel. Gel hele gel. Bırakın gelsin. Gel hele gel. E çok geç ölüyorsunuz be.
Ananı Creeper!
Hayır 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 hayır. Ölme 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 ölme. Ölme. Seni gördüm. Yardıma geleyim mi? Ben vurayım arkadan.
Ah siktir. Siktir.
Senin yiyeceğin yok değil mi? Şu karşıdaki değil mi zombi? Gel hele gel gel gel. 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 Gel yapıyor bir daha. Gel. üç oldu bu arada lan benim şey.
Ne?
Bu şey etmek için kullanılan şey. Ha.
Bak bak ne kadar zor ölüyor. Dört de olacak hatta. Biraz daha öldürürsem. Bir şey şunu yiyeyim.
Ben buradan çıkarım birader yukarıya. Beni burada sikerler çünkü.
Dışarısı serbest şu an var ya.
Dur. Dur, yeni bir yer daha keşfettim şu anda, oraya gideyim.
Bak tam üstündeyim şu an.
yedi. yedi tane meşale var. Gittim tamam buradan. Oh!
İsmin çok küçük.
Oha! Kum kaydı. Ne? Geliyorum.
Tam evin üst şeyinde olacağım bak oradan gel.
Böyle gidiyorum işte.
Bak tam evin üstündeyim şu an.
Ha iyi la, tamam işte. Buradan la işte, ben buradan geldim lan.
Şunları bırakayım da ölürüm ölürüm.
Aynen la, ben buradan geldim. Dur.
Hoppa. Şimdi kapıyı açıp tekrar dalacağım.
Hmm. Geliyorum yukarıya.
Neredeler? Hop düşüyordum. Oğlum burada çok düşecek yer var ya. Şu madenler girişleri. Aha gel gel gel. O ne lan? Creeper iki tane.
Creeper'lardan kaç oğlum, evi dağıtmasınlar.
Gelin lan gelin ha, ikiniz gelin. Güm! Onu avradını be. İkisi nasıl patladı lan, arasında kaldım, çok eğlenceli lan.
Tövbe yarabbim.
Çok güzeldi lan. Harbiden güzeldi ha bak. <laughs> Uzun zamandır bu kadar zevk almadıydım bir şeye.
Salak salak, yemin ediyorum sana.
Vay. Çok güzeldi lan. Kesinlikle tavsiye ederim. İkisinin arasında kaldım. Bir patladı bak şimdi çukur ne kadar olmuştur orada.
<laughs> Adam ölmeyi zevk biliyor ya.
Oğlum manyak mısın sen? Ne kadar güzel patladı. Bak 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 bak. Hayvan gibi çukur. Amına koyayım senin. Aa, örümcek. Oh öldürdüm.
O, o ses ne?
Benden çıkmadı.
Ya benden çıktı.
on altı tane toprak kaldırmış. on yedi on sekiz tane.
<laughs> O toprak.
Daha çıkıyor kenar. Gel gel gel.
Toprak kaldırmış.
Gel hele gel. He, he yapıyor bak. <laughs> Diye bir ses çıkarıyor vurunca.
Toprağın bol olsun.
Dur daha var toprak. Onları da görmedim karşı tarafta. Ne? <laughs>
Neydin kanka sen gelirken?
Ne? Senden ötürü biraz önce şey ettin, şey etti.
Ne, ne yaptım lan?
<laughs> Şey ettin, şey etti biraz önce. Uzattın ya. <laughs> Tövbe, tövbe.
Tövbe yarabbim. Evet, ne uzattım kimse bilemeyecek.
Dur, dur. Aha okçu var. Oğlum ben bulaşmayacağım okçuya ya. Kaç defa öldürdüm.
Ben oraya nereden çıktım ben?
Gel gel ben geliyorum yanına.
Hayır, ben çıkışı bulamadım şu anda buradan. Ben skin...
Ha oradan çıkamazsın evet.
Ha buradan işte lan.
Gel lan.
Dur geliyorum.
Tependeyim.
Dur.
Kapıyı var. Gündüz oluyor gündüz.
Dur. Gündüz olmadan zombi avlamak istiyordum ben. Oğlum ölüyorum açlıktan.
Gel gel dışarı çık. Zombi eti de var istersen.
Ya siktir git.
Yok diyeyim. Su var mı lan bu yakın? Çok amına koyayım içimden. Tövbe estağfurullah küfür ettim. O ne lan?
Bir eşya
Niye kılıç yapıyorsun kendine, bana yapmıyorsun? Ben elimden döve döve öldürüyorum.
eşya.
Tokatlayarak öldürüyorum burada.
Şimdi eşyaları koyuyorum, izle.
Bakacağım bekle. Bakamıyorum bekle. Ya koyma ha bekle. Evet.
<laughs> Koydum.
Altın bulmuş. otuz üç demir bulmuş. elli tane kömür. Niye elli? Niye elli? Hayır bir ellinin bir şey.
Şu anda tavuğun kuzunun peşinden koşturuyorum, dur.
Bak senin çiçeği dikeceğim bir yere. Nereye dikeyim lan? Aa şurada güzel boşluk var bak.
Şey yap bak.
Ortasına diktim.
Fırın mırın bir şey yaptı, ben etmet pişirin.
Daş buldun mu daş?
Taş var.
İyi. Kaç tane daş var?
Şu anda dur. Okçunun, okçunun peşinden gideceğim.
Kaç? Hani daş?
Bekle.
Hayır taş nerede taş?
Bekle.
Burada yok gelmiş bana et diyor. Öldüren mi acaba seni? Manyak mısın oğlum? Okçuya mı daldın? Bekle bekle yardıma geliyorum.
Oh!
Yardıma geliyorum.
Yarım canla. <laughs>
Salak ya yiyeceği bitmiş. <laughs> Yarım can. Geri dönüş yolunda ölecek şimdi.
Oh!
Kuzu mu onlar?
<laughs>
Kuzu. Dur dur ben bes... Neyse siktin sen onu. <laughs> Neyse
Yarım canım var. Kılıcın gücü bitmiyor lan.
Şurada şeyim var.
Oğlum yemek bitiyor. Ben aç lan, bir şeyler yemem lazım.
O ne? Bir şeyler aldım bir yerden.
Onlar benimdi ya. Ay, siktir, onları almamışım.
Hmm.
Lan ölüyorum Emircan, ölüyorum ölüyorum.
Ölmedin. Sen de kılıç var oğlum, sen yaparsın. Dur bakayım bunlar nereden geliyor lan?
Oh.
Nereden? Şuradan lan, nereye basıyorum ben de?
Oh, aman okuyayım, onlar benimdi ya.
Hı, salak salak seni zaten hep. <laughs>
O kadar ben aldım onları.
Ben o kadar öldürdüm, bende niye çıkmadı? Sıçarım böyle şey.
Sen şeyleri öldürmemedin işte.
<laughs> Allah.
Kos.
Clipper Clipper iki tane. Dur. Ölmek istiyorum.
Bana gelmiyorlar değil mi?
Ölmek istiyorum.
Kıyafetleri verdi öl.
Gel, gelirsen alırsın.
Clipper bana geliyor. Emircan evi kaybettim. Emircan peşimde.
Wow! Bakın bakın. Of be oğlum. Çok seviyorum bunu ben ya.
Oy. Ölüp kalacağım.
Yalnız galiba Clipper'larda ikişer ikişer şey oluyor. Dolaşıyor. Puşlar taktik biliyor.
Vallahi aşağıda bir tane vardı.
Dur bakayım. Nerede öldüm ben şimdi? Nerede öldüm?
Kim?
Ben. Ha burada. Oha bir çukur açmışım. Şuradan maç bitti. Telefon titredi.
Cız.
Galatasaray Beşiktaş. Galiba sıfır sıfır.
Şurada da kıyafet. Kazmadan toprak elde ediyorum ya. Çok seviyorum bunu. Aa, su varmış lan burada. Keşke tohum vardı şeyde dikseydim. Yakınlarda.
Oh, afiyet olsun. Ben karnımı doyurdum.
Ne yedin? Zombi eti vardı orada, onu mu?
Hayır.
Ne? Eti mi yedin?
Hayır lan.
Eti ne yedin oğlum? Aa, Creeper.
Yedim bir şeyler.
Gel lan sen de öldür beni. Veya ben seni öldürürüm lan.
Veya ben seni öldüreyim diye.
Fazlaca can gitti ama olsun. Bu ne lan? Buraya düşsem
Bizim bu canımız nasıl doluyordu ya?
çıkarım.
Benim canım az şu anda.
Yiyecek dolduruyorsun. Lan öl. Aa dur dur, kendi doluyor, kendi doluyor şimdi.
Ha, canım doluyor, tamam, doluyor doluyor.
Amına koyayım, o kadar yiyeceği sırf şeyden ötürü mü yedin? Ölüp canlansan daha karlı lan.
Ya Allah Allah. Oh ya Rabbi şükür.
Sen ne yedin? Sen ne yedin?
Ne?
Sen ne yedin?
Elmaları yedim, bir tane de kendi öldürdüğüm ineğe pişirdim.
O elmaları kim topladı? Hayır, kim topladı da sen? Ben buradan nasıl çıkacağım?
Bilmem.
Çıkacağım. Tabii ki çıkıyorum ya. Çıkamıyorum. Çıkamıyorum.
Yeni şey mi gelmiş ya? Kılıcın gücü bitmiyor galiba.
Vallahi.
Benim kılıcım hala altından yeşil şey yok.
Altından kılıç mı yaptın kendine?
Hayır.
Geliyorum yanına, öldürme.
Hayır, şey yok yani.
<laughs> Az daha düşe yazdım.
Bar yok.
Oo, demir var lan burada. Yüzeyde. Gel al şunları, bende şapa yok. Alo, neredesin?
Çok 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 üşendim.
Senin amına koyayım. Evin hemen önünde.
Yatak yatak yorgan yapmamız lazım.
Sen kuzu öldürmedin mi?
Öldürdüm.
Ne var bu ocakta? Demir var.
Ne olmasını istersin?
<clears throat> Ne yaptın?
Ben katil oldum amına koyayım, yemek toplaya toplaya.
Çok ses geldi oradan. Kıyafetlerden bırakayım lan. Ben zaten sürekli ölüp duruyorum ya kıyafetleri böyle.
Evet, o yüzden ben bana ver.
Al. Ama ölüp durma, gidip zombilere dağışma. Zombi benim işim.
Ben ölmem, sen salak mısın?
Ha,
Bak şimdi yemek
şu kafamdaki bende kalsın lan. Çok güzel parlıyor.
tamam, kafadaki dursun sen de.
Şuna bak ne güzel parlıyor. Çok hoş lan. Al. Kodum.
Şey lazım ya, tahta yok. Ha, ağaç var amına koyayım orada.
Hava, su, toprak, tahta.
Tahta mı?
Tahta. Zoruna mı gitti?
Tahta tabii.
Şuradaki madeni al. Şu, şurada demirleri. Şurada tam altımda.
Tam altında mı?
Evet, şu an tam altımda. Şurada tam. Tam altımda.
Neredesin? Ha.
Evet, beni ittireceksin değil mi?
İttireceksin sanmıştım.
Gerizekalı.
Hı, salak salak.
Bunları alınca hepsi aşağı düşecek.
Burada creeper patlattım. İki tane. Arasında kaldım.
Aklıma şeyler geliyor fantezilerde böyle.
Ne tövbe estağfurullah. Bunu da. Ay elim ağrıdı.
Aynen.
Aynen.
Aynen. Ne diyorsun amına koyayım?
Bizim kafa gitti arkadaşlar. O yüzden bu videoyu bence burada sonlandıralım. Bir sonraki videoyu beklesinler.
Mantıklı.
Bir sonraki video Allah işinizden.
Allah Allah biz bekliyoruz ya.
Ha gel yanıma. Ama gel. Bak da şuna bak. Elinde niye çapa var bende yok? Niye kılıç var bende yok? Ee, yatak var lan, yatak. <laughs> Yatak yavrum. Arkadaşlar bu videoyu sonlandırıyoruz biz.
Oha amına koyayım.
<laughs> Daha sonra bilmem videonun sonuna geldik.
Siktir git. Siktir. Uzaklaş.
Hoşçakalın arkadaşlar. Bye.
Elimdeki dinozor taşı.
Sikeyim seni.